Efendim, size yurt dışında bir iş ve oturum izni versek Türkiye'yi tümden terk eder misiniz?
Hiç düşünmem, arkama bile bakmam.
Türkiye ekonomisinin her geçen gün zayıflaması gençlerin umudunu tüketiyor. Bunun sonucunda eğitimli gençler yurt dışına yerleşmeye devam ediyor. Konuyla ilgili açıklama yapan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, "Gençler kaçmıyor, dünyayı tanımak istiyor" ifadelerini kullandı.
Gençlerin bu yurt dışına gitme hevesi herkese yok. Bütün gençlerde yok ama eğitimli gençlerde daha fazla. Neden? Ben ilk defa 90'lı yılların başında yurt dışında bu gezmeye gitmedim değil de gitmek için değil de akademik çalışma için gitme fırsatı buldum. Şimdi gençler, benim oğlum üniversiteyi bitirir bitirmez, ODTÜ mezunu bitirir bitirmez gitme fırsatı buldu. Şimdi gençlerdeki bu arzunun olmasını, efendim bunlar Türkiye'den kaçmak istiyorlar falan böyle bakmamak lazım. Gençler dünyayı daha fazla tanımak istiyorlar çünkü dünyayı tanıyacak birikime ve donanıma sahipler.
Peki gençler Bakan Bilgin'in belirttiği gibi dünyayı tanımak için mi yurt dışına gitmek istiyor? Yapılan röportajlarda gençlerin büyük çoğunluğu ülkeden bir beklentisi kalmadığını ve ekonomik sıkıntılar yaşadığı için ülkeyi terk etmek istediğini ifade ediyor.
Size yurt dışından iş ve vatandaşlık versek Türkiye'yi tümden terk eder misiniz?
Evet, tabii ki şimdiden terk ederim.
Neden?
Çünkü ekonomik şartlarımız hiç iyi değil. Elbiselerimi almadan giderim.
Durum sadece gençlerle sınırlı değil. 23 Nisan 2019'da NTV canlı yayınına katılan Darüşşafaka öğrencisine sunucu gelecek planlarını sormuştu.
Peki akademik olarak hayalin nedir?
Ben Almanya Köln Üniversitesi'nde okumak istiyorum. Tıp okumak istiyorum. Ondan sonra da belki Alman vatandaşı olurum.
<laughs> Hayır.
Sosyal Demokrasi Vakfı Friedrich Ebert Stiftung Derneği Türkiye temsilciliğinin katkılarıyla geçtiğimiz yıl hazırlanan Türkiye'nin Gençliği Araştırması raporunda çarpıcı sonuçlar yayınlanmıştı. 15-25 yaş grubunda yapılan araştırmaya göre katılımcıların %70.3'ü torpille öne geçildiğini düşünüyor. Verilere göre Türkiye'de gençlerin %62.5'i eğer imkan olsa yurt dışına yerleşip orada yaşamak istediğini belirtiyor. AKP'li gençlerin yarısı ve MHP'li gençlerin ise %68'i yurt dışında yaşama hayali kuruyor.